E, haliyle herhalde e, hayvan ona sürünmüş, kaşınırken boynuyla tabii kırmış bir şekilde.
Malatya'nın Kadiruşağı köyünde talihsiz bir ineğin hikayesi. Türkiye'ye yakışır böylesi. Gülsüm kendi halindeydi. Kırlarda otlar sahibine süt verirdi. Ta ki o güne kadar. Hiç yapmadığı bir şeyi yaptı. Köydeki ilköğretim okulunun bahçesine girdi, yetmedi okuldaki büstü kırdı. İşte bundan sonra ne olduysa oldu. Talihsiz Gülsüm'ün sonu mu geliyordu? Zira Milli Eğitim Müdürlüğü üstün vazife duygusuyla harekete geçti. Suçlu bulunmalıydı. Büst kırılmıştı. Tüm köylü tek tek sorgulandı. Kimse o büstü kıran bulunmalıydı. Gülsüm'ün sahibi bunu duydu, korktu, endişelendi. Kesse miydi, satsa mıydı? Düşündü, taşındı, kararını verdi. Gülsüm ineği İnekpınarı köyünde ikamet eden bir yakınlarının yanına sürgüne gönderdi. İstemeden de olsa sattı değerinin altında. Gülsüm buldu yeni sahibini. Normalde huysuz olan inek yeni evinde mutluydu. Sevdi yuvasını. Kırılan büst mü? Onun zaten dayanıksız olduğu anlaşıldı. Şimdi yenisi yapılacak. Umutlar o yöndeki Gülsüm inekse yeni yuvasında yaramazlık yapmadan duracak.